Bütün insanları öldürecek Allah kıyametle. Hiç kimse kalmayacak. Bütün insanları öldürecek. Sonra Rabbimiz diyecek ki Azrail Aleyhisselam'a, kimler kaldı? Ya Rabbi bütün insanlık alemini yok ettik, öldürdük. Sen ve biz melekler. Diyecek ki cinleri de. Cinleri de. Kim kaldı? Melekler. Melekleri de öldür. Sıra sıra. Allah'ımız Azrail Aleyhisselam'la diyalog halinde olacak. Ey Azrail, kim kaldı? Ya Rabbi bir sen ki sen ölmezsin. Bir de arşı taşıyan meleklerin, bir de Cebrail, Mikail, İsrafil kaldı. Tamam diyecek Rabbimiz. Arşı taşıyanlar da ölsün. Arşı taşıyan melekleri de öldürecek. Kim kaldı Azrail? Ya Rabbi bir sen kaldın ki sen ölmezsin. Bir ben, bir Cebrail, bir Mikail, bir İsrafil. Tamam. Cebrail'i de, Mikail'i de, İsrafil'i de öldür. Üçünü de öldürecek. Sonra diyecek ki öldür üçünü de. Allah'ımız seslenecek Azrail'e. Ya Azrail kim kaldı? Ya Rabbi bir sen ki sen ölmezsin, bir de ben kaldım. Sen de öl diyecek. Bir rivayete göre kendisini cennetle cehennem arasında bir mekanda, bir mevzide kendi canını da alacak. Allah'ımız bütün ölülerin üzerine seslenecek. Boşluğa. Ey krallar, ey melikler, ey zalimler, ey zalim oğlu zalimler. Bugün diyecek mülk sahibi kim? Cevap yok. O putlar mutlar falan. Allah sayacak ey zalimler, ey düşmanlarım, ey firavunlar, ey nemrutlar, ey putlar, ey zalim oğlu zalimler. Bugün diyecek mülkün sahibi kim? Ses yok. Yine Allah cevap verecek. Kahhar olan benim diyecek. Kahhar olan Allah diyecek. Kendi kendine cevap verecek. Ezecek ölülerimizi bile ezecek Allah. Öyle bir Allah bu. Ne büyük Allah.